Hemen buruşmuş.
Hı?
Buruşmuş hemen.
Salatalık var mı acaba?
Sabah aldım ya.
Görmediğim vardır belki.
Vardı da şey yapamıyor. Ne oldu bu? Bunlar var mı?
Bugün sıcak biraz değil mi?
Hmm.
Dün serindi.
Biraz değil, iyi sıcak. Merhaba arkadaşlar. Ben çiğ köfte yapıyorum. Malzemesini makineye bıraktım hepsini. Şimdi maydanoz doğruyorum. Metan gelmiş, hoş gelmiş. Gel.
Geç oğlum içeri tarafa.
Hoş geldin oğlum. Ne yaptın sen?
Nereden geldin oğlum?
Nereden geldin sen?
Baban evinden.
Kimin evi?
Kimin evinde?
Sın.
Kimin?
Nereden geldin?
Arisa'da.
Nerede?
Kimin evi?
Arisa'da.
Ne diyorsa çizgi film bir şey diyor.
Ha.
Hayır, Arisa diyorum.
Hı hı.
Arisa'da evliyim ben.
Metehan gelmiş, hoş gelmiş. Merhaba.
Burası neresi?
Anneannemin takipçileri de hadi.
Annemin tavsiyeleri de.
Merhaba de hadi.
Merhaba de.
Merhaba de de. Merhaba de. Ne yapıyorsunuz de.
Merhaba.
İyi misiniz de.
İyi misiniz?
De. De. <laughs> Maydanoz doğramayı da sevmiyorum.
Maydanoz aramak zor.
Her yeri pislik ediyor ya.
Aynen öyle.
Çiğ köfte istediler. Başka şeyler yapayım dedim.
Işığı yanıp sönüyor ya. O beklemede olunca mı öyle oluyor?
Nasıl?
Şöyle yanıp sönüyor ya.
Hani bakın.
Şura şey.
Ha o he evet.
Makineydi. <clears throat> Ses olur.
Biraz çekeyim de olsun. Şöyle bahçemden marul topladım. Maydanoz aldım. Yıkadım. Şurada şey çıkardım. Kemik et haşlayacağım. Metehan yemez çünkü bunu. Baban da yemez.
Hmm.
Buyurun gelin çiğ köfte yiyelim. Sevgili takipçilerim.
Acılı.
Acı, herhalde çiğ köfte acı olmadan yenmez ki.
Yenmez ha.
Bugün de çok sıcak.
Burası sıcak, orası serindi valla.
Burası serin mi Kayseri?
İki gündür iyi serindi.
He. Burada dün burası serindi de.
Bugün de biraz serin.
Bugün yarın daha çok sıcak olacak.
Artıyor geri.
Ee,
Sıcaklar başlıyor herhalde.
neyse ses olmasın, kapatayım da. Neyse daha sonra görüşelim. Evet arkadaşlar.
Evet.
Söyle.
Evet arkadaşlar.
Açılışı sen yap oğlum hadi. Merhaba arkadaşlar de.
Evet. Merhaba arkadaşlar.
Ne yapıyorsunuz, nasılsınız de.
Nasılsınız? Ne yapıyorsunuz?
Ben Kayseri'den geldim de.
Ben Kayseri'den geldim.
Anneneme geldim de.
Annemden geldim de.
De.
Kime çekiyorsun?
Çiğ köfte sıkıyoruz.
Kime çekiyorsun diyor.
Kime mi çekiyoruz?
Metehan iyi misin oğlum?
İyi.
Teşekkür ederim, iyiyim.
Sesleri iyi.
Hmm. Sevgili takipçilerimiz de.
Sekizi tartışırız.
Şu olur mu?
Olur. Dur hele bunu sıkak da.
Tamam sonra. He, o neyse.
Sevgili tartışırız.
Bugün çok mutluyum. Metehan'ım geldi. Hoş geldi.
Efendim, hoş geldin.
Ayağını masaya vurmuyorsun. Hayır. Burada biz yemek yiyoruz.
Ay sıcak ya. Oyuncak daha kargaşası başladı.
Aynen evimizin haline bir bakar mısınız?
Artık ben yedi yirmi dört toplarım. yedi yirmi dört dağıtır.
Toplama. Toplama.
Toplama diyor.
Şunlar mesela dışarıda oynayacaklarım olsun bence.
Habire oyuncak getiriyor bu durmadan. Bizim ev tüm oyuncak oldu.
Zaten bunları gene götürmeyeceğim.
Niye?
Ne bileyim oradan getirmiyorum, gene çoğalıyor, gene çoğalıyor. O alıyor, bu alıyor. Hadi oyna biraz. Sen yedin mi meyveni? Hani üzümünü yedin mi?
Yemedim mi? Yememiş ki.
Ben dedim yemez diye. Ama böyle yaparsan olmaz ama.
Bak bak.
Aa, öyle olmaz. Öyle olmaz Metehan.
Metehan yaramaz olmuş.
Hayır Metehan.
Hayır.
Toplar mısın lütfen?
Çok ayıp.
Hadi topla.
Bunları toplamıyorum.
Neden?
Çünkü abinin arabaları.
Sen abinin arabalarını buraya mı getirdin?
Bir tanesini bak, o senin değildi. Ona izin aldın mı?
Kimden?
Geri babanla gönder.
Ha, amcasından izin aldım.
Ha, amcasına sormuş herhalde.
He, sormuş mu?
Bir tane alıyor da alabilir miyim diye.
Evet.
Oğlum her yere hepsine sıkma, tamam.
Evet, buyurun arkadaşlar.
Sandalye getireyim.
Çiğ köfte yiyelim.
Şu sandalyeye git. Hazırladık, sıktık.
Sen ne yiyeceksin oğlum?
Eh, ben bunlar için atayım, anne işte.
Anne yesin.
Anne içsin mi? Hmm.
Tamam hadi sen de yemeyeceksen
Annen içer, sen merak etme, sen iç gel.
Gel otur sen de.
Ben de abi.
Heh, buraya otur da.
ayranını onu teyze içirir sana.
Hayır.
Gel. Otur.
Bak limonu getirmiş ayranın içine atmış.
Nasıl?
Kim attı?
Metehan atmış.
Metehan.
Öyle.
Aa, limon araya verme, limon pahalı.
<laughs>
Limonun yanına varılacağı yok.
Hmm.
İçmem ben bunu.
Evet, ne diyelim, bize şimdilik afiyet olsun.
İçmeyecek mi?
Ben sonra açarım.
Buyurun gelin beraber yiyelim.
Tamam, sonra iç.
Daha sonra görüşürüz.
İyi ki doğdun Tuğçe.
Üfleyelim hadi pek. Metehan gel.
Üfleyin.
Bir, iki.
Üfle. Hadi.
Oh
Hadi
Dur ben
oh.
üfle.
üfle.
Üfle oğlum.
<laughs> Hadi üfle. Elini üfle.
Yere mi üflüyorsun? Ne yapıyorsun? Üfle. Annesi sen üfle.
Ben bilerek diyorum üflesin diye. <laughs>
Tuğçe'nin doğum günü on sekizi değil miydi?
on sekizi.
Ben gitmeden kutlayalım diye. Elini sokma dur.
He. Tamam.
Öyle yap, elle olmaz, elin yanar.
Üfle hadi.
Hmm, iyi ki doğdun.
Üfledik. Alkış.
Nice mutlu seneler.
Şimdi yiyecek misin? Tamam. Güzel çıktı mı İpek?
Metehan kimin doğum günüymüş oğlum?
Bir tane daha çek Metehan'ı, güzel
Bilmiyorum ki.
Metehan?
çek. Dur oğlum. Vereceğim sana, vereceğim, tamam.
Şurayı.
Metehan söyler misin hadi?
Kimin doğum günü?
Annenin.
Kimin doğum günü?
Benim.
Annenin.
Öp bir tane beni. Beni bir tane öp.
Annenin.
Dur teyze çeksin.
Hı.
Öp. Öp öp. Güzel öp.
Çekemedim ki.
Öp. Öp.
Annen annen.
Beni beni.
<laughs>
<laughs>
Ha, bir daha bir daha bir daha bir daha.
Öp öp ama çıkmamış. Hemen çekme.
Hayır öyle.
Bir yanağını yapıştır, dur bekle.
Öp öp anneni öp.
Bekle bir. Bekle ama.
Beklemeyeceğim.
Tamam.
Beklemeyeceğim.
Tamam hadi yiyelim, gel kesip yiyelim.
<laughs> Hadi keselim.
Tamam mı?
Kesin hadi.
Al,
Alkışladın mı bir?
Hadi gel.
alkışlayan da hiç yok.
Alkışla.
Olsun. Teşekkür ederiz.
Yeter hadi.
Herkes bize baktı.
Tamam.
Teşekkür ediyoruz.
Güzel mi pasta? Tamam ama şimdi sen in ortaya geç de ben şey yapayım.
Sen şunu tut bence. Şunu kessinler.
Mum elin yanar.
Rüzgarda da şey oldu.
Al.
Gel.
Şey yapacağım çocuğa değil,
Bir şey olmaz.
Ya değmez ya.
tehlikeli ya.
Hadi tut elimden. Elimden tut.
Kes.
Elimden.
Kes. Dikkat et altına altına değme ha. Tamam.
Kestik.
Mutlu yıllar.
Mutlu yıllar sana.
Hı.
İyi ki doğdun Tuğçe.
Tamam. Hadi koyalım tabaklara, gel.
Hadi.
Tabağa koyamıyorum ki ben şimdi Metehan'dan dolayı hiçbir şey yapamıyorum.
Elini bıçak, çatal bir yerine
Pastayı gösterelim de şöyle.
Ya! Niye dedin onu ya?
Sen hadi anneannenin yanına geç.
Karanlık olduğu için çıkmıyor.
Ben öyle şey yapayım.
Bura karanlık oldu.
Hadi git. Karanlık mı?
Hı.
Şu.
Ya yetmeyeceğim.
Aa, sana pasta koyacağım.
Daha sonra devam ederiz.
Aa, şunu ver, şunu ver. Şu spatulayı ver.
Kavga var.
Pasta yiyeceğiz şimdi. Beraber.